Artık böyle gider. Ay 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 oş oş oş.
Recently I just don't give a fuck about a thing. Ask me if I give a fuck about it, this. Ask me if I give a fuck about.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blackhawk'a oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere uzun zamandır yoktum. Sebebini zaten açıklamıştım. Ama yani artık bir yerden başlamamız gerekiyor. O yüzden tekrar arkadaşlar Blackhawk oynamaya başlayacağız. Oyunun seslerini kapatıyorum çünkü kulaklığımda bir sıkıntı olduğu için hoparlörden ses gelir. Yani ses biraz kötü olacağından yapmadım. Hemen arkadaşlar oyunumuza başlayalım. En son update ne zaman geldi? 07.10 2020, çok saçma. Evet arkadaşlar, yüklendi. Biz hemen şuradan Machine Gun şeyini alalım. Deploy diyelim. Bir yüklensin bakalım. Oh, sen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyun çok kasıyor ya. Tamam, iyi kötü FPS düzeldi gibi. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi Blackhawk uzun zamandır oynayamıyorduk. Yeni bir şey gelmiş, ben hemen onlara bakacağım. Arkadaşlar dediğim gibi bilgisayar çok kötü. Ve bu arada bilgisayar kötü dediğim halde Discord'dan bazı arkadaşlarım görmüştür. GTA oynuyorum arkadaşlar. GTA Online ama şuraya koyabilirsem arkadaşlar buraya 2-3 fotoğraf koyacağım. Hangi grafiklerde oynadığımı zaten görürseniz anlarsınız. Yeni bilgisayarda bazı şeylerden dolayı alamayacağımızdan arkadaşlar bununla idare edeceğiz artık. İçeriğimizi oyundan başka yerlerde çıkartmak gerekebilir. Oyunda ben oynamayı bile unutmuşumdur ya. Tamam. Başka ne vardı? Bir de medical kit alacağız. Tamam. Bandaj, medical kit ne ya? Burada yeni gelen bir şey yok. Şunu bir alalım. Oh. Yüklenmemiş. Şimdi arkadaşlar yeni bilgisayar için para biriktiriyorum. Artık bu bilgisayarla idare edeceğiz. Bu arada arkadaşlar şuraya bir anket koyacağım. Herkesin yapmasını istiyorum arkadaşlar. Anketten sizce vlog videosu çekelim mi arkadaşlar? Çünkü ona göre kendime yeni bir kamera alacağım. Ay vallahi kontrollerine hiç alışık değilim. Tamam. Güzel.
Bu arada buradan bildiğiniz üzere Star Special Team ara vermişti. Artık araya vermiyoruz. Şu an video izliyorsanız, bu arada 129 abone olduk, çok güzel. Şey yapın, neydi? Herkes aktifleşsin. Yine oyunumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. A10 tamam, başka bir şey yok. Bu arada ben bir videomda demiştim A10 sadece dümdüz vuruyor diye şikayet ediyordum. Keşke namlusu, yani mesela bir saniye, şu A10'un düz namlusuysa yani şöyle dolaşabilsin de bizim grupta da olan ve takipçimde olan, adını unuttum kim yazmıştı. Şey dedi, A10'un nasıl bir uçak olduğunu dedi. Ben de birkaç video attım, öyleymiş. Yani onun öyle olması zorunluymuş. Üstündeki taşıdığı mermiler falan. O yüzden. En son ne yapacaktım? Ben bir alışmak için şu en basit yere gideceğim. O kadar uzun zaman olmuş ki oynamayalı, bir de video atmayalı. Çünkü çekebileceğim hiçbir video yok. Şimdi bir dakika, ben az önce helikopteri neyle kaldırdım? V mi? Hayır. Bu değil. CTRL de değil. W hiç değil. W mu yoksa? Allah Allah. CTRL ile kalkıyorsa aynen büyük ihtimal CTRL ile kalkıyor ve benim klavyem yine CTRL tuşunu şey yapmıyor. Ya da neyse, bende bir sıkıntı var. Şuraya bir şey yapalım. Vallahi ne var ne yok hiçbir şey hatırlamıyorum. Şöyle. Şuraya indirelim. Tabii indirebilirsek. Hadi bakalım nasıl oynayacağız, çok merak ediyorum. Çünkü uzun zamandır oynamayınca böyle bir alışkanlığımız full gitti. Böyle koşalım. Koş koş koş. Hızlı hızlı hızlı. Tamam, şimdi ben burayı nasıl alacağım? Roketli moketli adamlar vardı. Onları unutmadım değil. Hatta tepede olması lazım. Hii! Sakin ol dostum. Düşman olabiliriz ama yaptığın ayıp. Night Vision neyle açılıyor arkadaşlar? Bu arada sizden bir ricada bulunmak istiyorum. Eski videolarım yani tabi Black Hawk videolarını şu an şey demeyeyim yani tam ki ya yine canım gidecek. Ne yani gitmedi.
Ve başlamadan önce arkadaşlar şu operasyona bir şey daha diyecektim. Lütfen arkadaşlar arattınız Black Hawk'ta nasıl şu yapılır. Gördüğünüz videoyu direkt tıklamayın arkadaşlar. Kanalı bir ziyaret edin. Diğer Black Hawk videolarını mesela bana yorum atıyorlar. Night Vision nasıl açılıyor? Ben unuttuğum için bütün tuşları yanlış bir tuş da söylemiş olabilirim. Neyle açılıyormuş? T zaten ışık olması lazım da bende yok. Neyse bir operasyonumuzu yapalım bir. Nasıl olacak? Şöyle. Ha. Şunu şöyle taradım. Sonra şöyle koştum. Sonra şunu şöyle taradık. Bu arada arkadaşlar filmin üçüncüsü, Black Hawk filmin üçüncüsünü gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü film yapmam çok uzun sürüyor. Yani sıra sıra full bölüm bölüm çekiyoruz. O. Ya gerçekten böyle bir şey olsaydı mesela o adam, bir de mouse sesi geliyordur ya size arkadaşlar. O da biraz sinir bozucu olabilir ama yapabileceğim bir şey yok. Tam o öldü ya. Biraz ilerleyelim, öyle sıkalım. Şuradan gitmeyi tercih ederim. Ay vallahi oynayamıyorum. Heh tamam. <laughs> Ben bir arkaya da şarkı da koyarım. Yoksa sessiz bir şekilde hiç olacak gibi değil. Sıkılmayalım. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar ekibe de gelebilirsiniz. Bir dahakine şey yapacağız arkadaşlar. Adı neydi? Rütbeleri herkes, çoğu kişinin onbaşı, yeni kişiler geldi gruba, 2-3 kişi. O onbaşı olanlar arkadaşlar kanalıma aboneyseniz zaten duymuş olursunuz. Kesinlikle arkadaşlar bir girin. Kendinize bir alıştırma yapın ve bu arada bazı oyunumuzda da oynayan, yani videoma da çıkan bazı arkadaşlarımız var. Black Hawk'ta 5 yıldız olduğu için çıktı. Adını hatırlamıyorum. Aklımda gibi de neyse yani biri vardı. Bizim oyunlarımızda da oynuyordu. Çıktı, bir daha da gelemez. Yani böyle ben mesela 5 yıldızım, hatta üstüne 250.000 XP kasmışım. Hala devam ediyorum. Oyun hiçbir zaman bitmez arkadaşlar. Buradan da bir duyuru yapmış olayım. Yani oyun böyle bitmez. Adamlar belki 7. yıldızı getirecek, belli olmaz. Hop şöyle seni de tarayalım. Belki değişik değişik silahlar getirecek, hiç belli olmaz. Yani siz gelirseniz çıkmayın. Bekleyin. Ben istersen bir ay bekleyeyim. Siz hiçbir şekilde çıkmayın. Tabii o kadar beklemem de. Tam başladık. Artık böyle gider. Ay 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 wow, şu.
Geber geber geber. Tamam. Sen de geber. Ay çok korktum. Sen de geber. Sen de. Yanlış tuş ha. Bu arada arkadaşlar 15'i olan herkes sıra sıra herkesi alacağım. Dediğim gibi hepsine bir rütbe, ilk bir rütbesini belirlemek için buraya operasyon yapacak. Her zaman öyle oluyor. Şimdi ben buradakini şöyle indirsem. Ay göremeden indirdim vallahi. Şimdi şurayı neyi kurtaralım. Bu arada arkadaşlar yeni bilgisayarı ne zaman alacağım hiç belli olmaz. Şu an para biriktirmeye başladım bile. Hah. Arkadaşlar annem videoyu sabote ettiği için bir anlık bir donma yaşadım. Mermiyi değiştir. Buraya gelmeyin arkadaşlar, burada bomba var. Ya bir şey normalde bomba atacaktım da bomba atınca hep ölüyorum ben. Hiç gerek yok. Aç Night Vision'ı, operasyon. Bir operasyon var bu gece. Hoppala. Kaybolduysanız sen de öl, sen de öl. Bakalım. Bize bir uçak şeyini atsın. Drop atarsa demek ki tamam. Atmazsa atmadı demek ki adamlar var. Direkt aşağı kattadır ya mantıken. Dur bakayım. Ya da şuradadır. Ya da buradadır. Allah Allah. Bende mi sorun var acaba? Burada olabilir mi? Ya da burada olabilir mi? Ya da drop'u attığı gibi ben mi kaçtım acaba? Hii! Ay korktum. Tamam. Ufak bir panik. Ah. Ama bakın arkadaşlar bu hayattaki şansım. Baba baba nasıl tarıyorlar? Gevura vuruyorlar sanki. Ulan siz şimdi bittiniz. Fire in the hole. Anam öleceğim valla. Hadi patlayın. Oğlum siz Türk askerine mi ha? Gelin oğlum. Özel harekatsız oğlum biz. Ta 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 ta. Anam. Ah şimdi gittik. Özel harekat skill'leri. Oy.
Arkadaşlar özel arkadaşlar bu videoyu beğenebilirsiniz. Değilsem kesinlikle beğenin. Tamam. Bunu 10 kere tekrarladım. Ben bir daha espri yapmayacağım. Gerçekten bu sefer söz. Nerede? Arkamdan biri vuruyor gibi geldi. Piu piu. Adam kafasından iki vuruşta ölüyor. Gerçekte gelin bakayım. Ha ben en son ne diyordum? Demediysem arkadaşlar şey dediğim, yeni bilgisayar artık bir 3-4 ayı falan almayı düşünüyorum. Tabii bu da dediğim gibi duruma bağlı. 3-4 ay yeni bir bilgisayar alabileceğiz. Tabii 3-4 ayda bayağı fazla da yani arkadaşlar dediğim gibi yapabileceğim bir şey yoktu. Bu arada galiba arkadaşlar... Aa, ya Allah. Neyse ne diyelim ya. Ben arkadaşlar dediğim gibi oyunu unuttum. Başka yerlere düştüğünü unuttum. Direkt şöyle baktım. En son diğer insanlarla oynarken şurada en son şuraya düşmüştü. O aklıma geldi. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. Tekrar alalım. Mermilerimizi yenileyelim. Şimdi ne gelecekti? Tırla kamyonla geleceklerdi. Aynen. Hemen kaçalım. Koş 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 koş. Zaten o kamyonla çok basit ya. Benim elim ayağım alıştı biraz. Yeni bilgisayar aldığımızda zaten arkadaşlar filmler efsane olacak. Hatta bilgisayar alırken fazla para kalırsa VIP server da alabiliriz. Ben böyle durmak istemiyorum. Zaten uzağı da göremiyoruz. Şurada şöyle duralım. Yatalım. Artık ne zaman gelirlerse bekleyelim. Dedim ve geldiler. Kötü insan yok, iyi insan lafın üstüne gelir de bunlar iyi değil. Bak şöyle çıksam, şöyle, şöyle fake atsam, şöyle şakacıktan çıksam. Ta ta ta. Ay ne güzel. Hii. Ta ta ta. Pata pata. Öldüler. Bu arada arkadaşlar olmadı ben hatta olabilir de yok ya, denemeyelim tamam. GTA 5 videosu çekmeyi düşündüm de bir an. Sonradan vazgeçtim. Ölüyor muyuz? Ölüyor muyuz? Ölmüyoruz. Ya bu da şey çok komik ya, şu yapay zekalar. Arkanda Birinci Dünya Savaşı çıkmış. İşte 3. Dünya Savaşı çıkmış. Adam gazete okuyor. Bir şeyler uydurmaya çalışıyoruz işte. Şimdi şuradan aradan ben bir sıyrılayım. Bu mermi değiştiresiye kadar önce şuna, sonra şuna. Şşş.
Hii! Fotoğraf çekecektim ama. Tam hepsini öldürdüm. Arkadaşlar yine fotoğraf çekmeye çalışacağım. Arkanı dönersen ölürsün bu arada. Garantisini verebilirim. Evet arkadaşlar. Hii! Ya benim isteğim fotoğraf çekmek. Adamlar gelmiş bana ateş ediyor. Pardon, yumruk vurdu. Neyse. Ne diyelim ya. Yapacak bir şey yok. Dost dediklerimiz arkamızdan vurdu be. Bu arada bir saniye. Görüyorum ki birileri anketi yapmamış. Umarım bir anket yapmamıştır da sonradan yapar. Koş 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 koş. Ay aklıma şey geldi. Buraya bir videosunu koyarım. Şurada şöyle bir en son Giray'dı o. Böyle duruyorduk. Büyük ihtimal o Giray olması lazım. Helikopter. Ay ben hemen ölürüm ya. Bende bir sıkıntı var. Yok yok, hemen ölürüz. Şimdi helikopter abimizi beklerken ben de şurada kahvemi içeyim. Tabii kahve yok lan. O zaman torç ya. Neyse. Ben şöyle baksam. Sonra pıt desem. Anladım abi. Yine anladım abi. Anladım abi. Ve öleceksin. Lazer bu arada T ile açılıyor bilmeyenler varsa. Bence kaşınmanın lüzumu yok. Ya normalde bu 100 mermiyi düzgün sıkarsanız ölüyor da. Bende sıkıntı var. Dur hatta direkt mermiyi değiştireceğim. Oyunda ses var mı bilmiyorum da yani ben kayıtı denerken şey olmamıştı. Tamam. Bu da patladı arkadaşlar. O zaman biz yavaştan karargaha dönelim ve videomuzu karargahta bitirelim. Param da 8000 olmuş. Arkadaşlar ben bilgisayarın özelliklerini ufaktan yazmaya çalışacağım. Aranızda bilgisayarlardan anlayanlar varsa arkadaşlar şu bilgisayar için oynanabilecek şey yapabiliyorsanız, önerileriniz varsa parasız bir oyun olabilir. Yani daha iyi olur. Ya paralıysa da zaten online giremem büyük ihtimal. Neyse bu önemli değil. Dediğim gibi ben açıklama yazarım. Bu efsanevi neyse tamam. Şimdi bu espriyi yaparsam iflas edebilirsiniz.
Bu sessizlik bence yeter. Tamam. Şöyle binelim. İşte arkadaşlar, önerileriniz varsa yazabilirsiniz. Bu arada Discord'da da ben zaten bir adamlar baskına geldi bile. Bir şey yaparım, duyuru yaparım. Ya bu uçak neyle kalkıyor ya? CTRL Aeronography. CTRL değil, V yapsam. Yo, V ile de kalkmıyor. Oğlum ben seni nasıl kaldıracağım? Oğlum kalksana. Kalkmıyor ya, uyuz. Hadi la. Aa dur. La sağ altta zaten şeyler varmış ya. Left click. Anlamadım. Aa, space'le kalkıyor. Hay aklıma tüküreyim ya. Shift'le iniyor, space'le kalkıyor. Tamam, şu an bana laf ettiyseniz hayır, kesinlikle öyle bir şey yapmayın. Ayıp. Ya dur ya. Ben de 10 saattir diyorum uçak kalkmıyor. Uçak da değil zaten bu. Piu. Hah. <coughs> Şöyle fotoğrafımı çekeyim. Bu ekran fotomuz olacak. <laughs> Karakterin kafası 1 milyon. Tipe bak. Bir opera. Hay lay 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 lay. Neyse. Hı, karakter sapıttı ha. RPG. Ha. Doğru, adamlar onu da ayarlamış, güzel. Neyse arkadaşlar, mutlu bir şekilde videomuzu bitirelim. <laughs> Şu tipe bak ya. Buna Wolf Team'deki hilelere benzedim ha. Böyle basekil patı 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 patı, neyse. Neyse arkadaşlar, şampiyon bir şekilde geldik. Şampiyon bir şekilde bitirelim videoyu. Dediğim gibi bütün grubumdaki herkes, duyurumu yapacağım zaten. Siz de gelebilirsiniz. Beklerim. Normal sohbet şeyimize de gelebilirsiniz. Şeyimize, grubumuza. Bu video bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Umarım video ses kaydı almıştır. Hoşçakalın. Şampiyona.